Daha iyi ya.
Bu.
Mert.
Murat hasta olacaksın.
Burası daha ferah. Gel, beyler gelmek isteyen gelsin.
Ben de geleceğim.
Bak sıcak su var mı?
Burası daha ferah ya.
Var kanka.
Vallahi haftada bir change etsek bence çok okey.
Geçen?
Haftada bir change etsek böyle.
Vallahi Haftada bir kere yapsak harbiden.
Kanka ben bu evde yaşamaya razıyım.
Daha iyi abi.
Vallahi daha güzel.
Ah.
Burada bahçede de televizyon var en azından. Burada bir şey yazarsa görebiliriz.
Kızlarla konuşmak lazım bu konuyu ya.
Hangi konu?
Kelebek muhabbetini.
Son günlerde çok yapıyorlar bunu.
Kanka, Ben iki gündür bak tanışma yoluna girdik, kelebeğe çıkamadık yani.
Çok çok yapıyorlar.
Konuşamıyoruz ki arkadaş.
Oh.
Sizinki de patla yarıda kesildi.
Konuşması biten gidip arkaya bir şey yapıyor. Dikkat çekiyor, ben anlamadım.
Ben gidiyorum.
Ya bence ne bileyim herkes orada olup komple bitip ondan sonra baksınlar şeyine ya. Arkaya giden arkaya gitsin yani.
Şu ekranda on dakika kavga etmeyin.
Ne Aynur konuşabildi ne Buse konuşabildi. Evet, yani bu tartışmaları Bence.
Ben de Ben de konuşamadım. Ben göremedim.
Ben, ben göstermek için sen de yani bu para bu para
Ama siz de konuşuyorsunuz.
Gördün mü?
Siz orada
A G I yazıyor. Yo biz konuştuğumuz için olmadı bu. Ben susturdum hatta farkındaysanız.
Konuşuyorlar o. Ekrana veriyorlar.
Gemici ışık.
Tamam, gülünce
evlendirmiş oluyor.
Gülünce de kesiliyor. Evet.
Siz de on dakika kavga ettiniz.
on dakika kavga etmedik. Konu vardı, konuştuk. Konuşulacak bir şeydi. Zaten konuyu kestikçe ekrana geri verdikleri için konuştum.
Burada
Neyse kızlar, ben sizinle Ben sizinle
konuşuruz. dakika konuşuyoruz.
Ben sizinle dün hakkında konuşmak istiyorum. Şimdi burada kısmetse olur aşkın gücü yazıyor ya. Buraya arkadaşlığın gücü yazalım bence. Dün Mert Kılıç erkekler evinde en sevilen arkadaşlarıydı, tamam mı? En sevdikleri insandı. Ve Murat en sevmedikleri insandı. Neden? Hesap sormuyorum, cevap bekliyorum. Neden beni yazdığınızda ilişki, ilişki yolunda olmayan, tanıma yolunda olmayan kimseyi neden yazmadınız? Merak ediyorum. Evet,
Birincisi dinliyorum. Mert kendi gitmek istediği için arkadaşlarından rica etti. Yoksa arkadaşları Mert'i yazmıyordu. Bu bir. İkincisi burada oylamada ilişkisi olanı yazamazsınız. Arkadaşlık önemli değil gibi bir kural yok.
O zaman etik kuralların hiçbirine uymayacağız, öyle mi?
Evet, istediğimizi yazarız, istediğimizi yazmayız. Ben Hasret'i yazacak değilim, Buse'yi yazacak değilim, Rümeysa'yı, Aynur, onları ben yazamam. Beyza da zaten de, Bat'la olan arkadaşlığı Mert'le benim tanıma yolumdan daha hızlı, daha öteydi. Şu an bu evde Gizem'in de koruması olduğu için yazabileceğim tek kişi sen vardın.
o zaman, O zaman ilişki yaşamayalım. Ben her gece arayayım ben de görüntülü erkekleri. Size arkadaş olalım, arkadaşlığın gücü olsun o zaman.
erkekleri Görüntülü aramak ne alaka Ya?
olsun.
Ne
sen bana arkada, sen bana arkada gelip diyorsun ki röportajda, Niye beni yazdın diyorsun? Kimi yazacağım?
Bir dakika bir dakika. Ben sen beni niye yazdın demedim.
İlişkin mi var?
Dedim ki ben seni yazdım ama sen de beni yazmışsın zaten dedim.
Sen de beni, sen niye beni, sen de beni yazmışsın. Sen niye beni yazdın dedin.
Evet, tamam.
Niye seni yazmayacağım Hasret? İlişkin mi var?
Ben sana sen beni niye yazdın demedim.
Tanışma yolunda olduğun biri mi var? seni niye yazmayacağım?
Ben sana sen beni niye yazdın demedim. Dedim ki ben de, sen deyince işte beni yazmışlar gibisine konu geçince evet dedim birisi bendim dedim.
Kimi yazacağız dedim. Rümeysa sana baktı döndü. Ben de döndüm sana baktım. Ben benim Hasret'i yazacak halim yok. Dilara'nın da ilişkisi var. Ben Hasret'i yazamayacağıma göre kimi yazacağım? Gizem'in koruması var. Seni yazacağım.
Bakın, bu Doğru bir şey değil. Mesela şey olarak doğru bir şey değil. Çünkü gerçekten senin bir ilişkin var ve yeni başladı. Tanıma yoluna girdiniz. Güzel de gidiyorsunuz yani şey olarak. Hani olaylı olabilir, evet, bu olabilir. Yazılmayı hak etmiyordun. Aynen ben de objektif olduğunu düşünmüyorum hiçbir şekilde. Bu objektif ve mantıklı bir yazma değildi.
Burada zaten hiç kimse hiç kimsenin elenmesini veya gitmesini istemiyor.
Yani ben kusura bakmayın da bu senin-
Ama şipsiz, şiplileri zamanında yazmazken, bunu düşünürken ki Murat'ı sevmememize rağmen Leyla için Murat'ı seçmişken e,
Leyla için Murat'ı tuttuk.
Benim ne farkım vardı?
şimdi Hiç öyle bir düşünce olmuyor.
Arkadaşınız değilim diye mi?
Hayır,
Dün Batı da Beyza var diye elemedik.
Peki bir şey daha soracağım. Bir şey daha soracağım.
Sence kim yazılmalıydı? Sence kim yazılmalıydı?
Hasret yazılmalıydı.
Ben Hasret'in en yakın arkadaşıyım. Ben Hasret'i yazamam. Diğerlerine sor o zaman.
Peki o zaman o zaman O zaman, tamam, o zaman adaletliyim diyor musun?
Bana sorma. Hasret benim yakın arkadaşım, yazamam.
Kendini adaletliyim diyebiliyor musun? Ben sana haksızlık yapmadım diyebiliyor musun bana? İçin rahat mı?
Yo, o, hayır canım ya. bu, Bu bir bireysel yarışma.
İçin rahat mı? Tamam bireysel.
İlayda.
O zaman o zaman
Ya niye bunu kadar
Ama İlayda.
bireysel yarışmaysa burada niye aşkın
Hayır canım.
Ama
Sen niye bunu kadar...
gücü yazıyor?
Oğlum Leyla'yı Leyla'yı yedi tane adam yazdı.
Burada niye yazıyor? Siz mi yazdınız?
Leyla...
Beni erkekler yazsa zoruma gitmez Yeliz.
Ya aa, bu nasıl bir saçma bir sorgulama ya.
geldin bana, geldin bana arkada dedin ki.
Neyi sorguluyorsun?
Sorgularım.
Yazdık bitti kardeşim, istediğimi yazarım.
Haksızlık varsa sorgularım.
Yo neye göre haksızlık? Kime göre haksızlık?
Sorarım. Cevap arıyorsam sorarım.
İstediğimi de yazarım.
Ben de istediğimi sorarım.
Tekrar da yazarım. Tekrar da yazarım.
İstediğimi konuşurum.
Sana mı hesap vereceğim?
Vereceksin.
Katılmasaydın.
Bu evdeysen vereceksin.
Gitmekten korkuyorsan girmeseydin.
Ya gitmekten niye korkayım? Bir tanışma yoluna girmişim.
Aynen belli oluyor. Bir adın çıktı, bir potaya çıktın diye.
Baltalamaya çalışan sensin. Kalkıp diyorsun ki İlayda yeni geldi.
Potaya çıktın diye.
İlayda yeni geldi onu yaz diyorsun.
Girmediğin hal kalmadı. Neyin hesabını Ya.
İlayda yeni geldi diye onu yaz diyorsun.